Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu yeni bölümde bakalım hemen ne yapacağız? En son ne yapmıştık? Bu sandalyesini şey yapmıştık. Şimdi şöminesine bir şeyler yapacağız.
Kırdı.
Şömine ne diyor?
Bir
Add some color to Miss Teacher Dark World. Ee, öğretmenin karanlık hayatına biraz renk katın diyor.
su dökeceğiz. Su dökeceğiz.
Blowing up the fireplace. Şömineyi patlat diyor.
Ev sallanacak.
Şey şey. E, ona su dökeceğiz.
He.
Su su.
Biz bu şömineyi şimdi patlatacağız.
Ev sallanacak biraz değil mi?
Su, su dökeceğiz. Su dökeceğiz. Bir de e, bir de yine biz az döktük.
Biz, biz az dökmüştük sanki ya.
He, biz sonra kaçmıştık. Az döktük.
Dur. Biraz birazcık temkinli davranalım bu sefer ya.
Bu sefer hepsini dökeceğiz.
Anahtar, anahtar.
Anahtar kalpli anahtar.
Bu da kızgın öğretmen de hep kalpli anahtar.
Çünkü o çok güzel bir öğretmen.
Ben hiç sevmem.
Ama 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 o onun ismini biz hırsız
Çok kızgın. Benzin.
Dur.
öğretmen koyduk değil mi?
Bir şey atmam lazım.
Hırsız öğretmen değil ki.
Bir şey atmam lazım.
Esasında korkunç öğretmen olması lazım. Ki
Çünkü çünkü İngilizcesi korkunç öğretmen.
Ben
buradan mutfağa gideceğim. Açık mı? Açık değilmiş.
arkadaşlar tabancayı gizliyorum.
Kapatmış. Bu odayı mı değiştirdi?
Senin
Evet.
Sandalye.
Ya mutfaktaymış.
Aa!
Ya nasıl ya? Biz nereye gidiyorsak peşimizden koşuyor. Bu yeter artık ya. Sıkıldım ben bu öğretmenden.
Ben oynarım.
Tam da arkamızda. Ya!
Kızgın öğretmen, bizi yakalamaz. Kızgın öğretmen, bizi yaramaz. Kızgın öğretmen, bizi yakalamaz.
Ve o da merdivenlere iniyor şu anda. Bundan sonra bizi göremez. Bizi kaybeder sandım.
O tarafa gidersen
I will make sure you'll never bother me again.
Heh.
su al, su al, su, su.
Şöyle güzel.
çantamız doldu. Çantamız doldu da.
Heh, su dök, su, su.
Şöyle suyla. Söndür şunu.
Söndür.
Söndür, söndür. Heh, söndür. Şimdi de üstüne birazcık yağ.
Koş, koşma. Kaç. Şimdi kaç. Üst kata git, üst.
Hmm, that's strange.
Aa, yine mi kilitlenmiş?
Why did the fire suddenly stop
Diyor ki,
Ee,
burning?
diyor ki niye acaba ateş aniden söndü diyor. Bu sefer burada kalalım biz gizli gizli.
odalara gidelim.
<laughs> Bak şimdi.
Hadi. Yok. Kızın yok oldu.
Bak şimdi şey gitti.
Herkes
Ee, nerede bu?
He, gizli odaya gitmiş yine.
Nereden gidiyor yoksa bu arkadan?
Bizim gizli odaya gidiyor.
Hayır.
Oradan girme, girme. Girme.
Heh, tamam.
Girmene gerek yok.
Şey gitti. Şuradan izleyelim öğretmeni.
<laughs>
Bu, se bu sefer güzel oldu.
Hadi diğer bölüme geçelim.
Pekala arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Sonunda nihayetinde bitirdik. Biraz zor oldu ama bitirmeyi başardık.
Bir tane daha var.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like
Ne, ne yapacaklarmış?
Like.
Ne yapacaklarmış?
Like.
Like. Bir de güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi çek.
Sen de çak.
Hadi diğer bölüme geçelim.
Bay bay.
Bye.